Video boka benzedi ya.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan bu oyunu oynuyoruz.
Ne oluyor? Buraya kim girdi? Şunu niye kapatmıyor? Çok saçma oldu bu video. Neyse. Yine de YouTube'a atacağım. Ne oynasam ki? Tekrar bir video çekesim var. Ne oluyor be? Minecraft mı çeksem ya? Tamam tamam Minecraft çekeyim. O zaman hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Video öncesi bıt. Mod oynayalım o zaman. Vardı illaki bir mod indirmişimdir. Bakalım şöyle indirdiğim modlara. Oyna. Ya şuraya bakmayın. Ee, ya bakma. Neyse. Veya bakın ya. Ee, mod da yokmuş ya. Ne yapsam? Ne yapsam, ne yapsam? Yeni dünya oluşturalım hemen. Hemen. Hile gelişmiş. Bonus sandığı oluştu. Endermanlar var, ne yapmaktan nefret eder. Aynı çirkin ördek yavrusu. Aynı bilgiyi verip verip duruyor. E ne video iki dakika oldu hadi be. Ha. Niye? Önceki videomda da bu ikinci video olmuş demiştim. Bu üçüncü olacak. Önceki. Ya doğduğum yerin İyi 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 iyi. Oo. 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 Oo.
Oh my god. Eşyalarımı yok etmek için lazım. Pişmiş mi bu? Pişmiş diye sanmayacağım. Attım. Gel gel. Çiğmiş et. Al. Benim en sevdiğim bu sandığın meşaleleri. Yani o ne? Armadillo. Kılıçım olursa çok ihtiyacı olacak. Düşür. Düşür. Armo. No. Düşür. Düşür. Evet. Ya düşürmedi ya. Sıra sende. Hoppa. Hoppa. Videonun iki dakikası da böyle geçti. Bunları öldürmek ve sandığı lootlamakla. Merhaba, merhaba. Ne oluyor? Bu ne be? Minecraft'ta yeni müzik gelmiş. Ne oluyor? Aa, en çok altın bulmamlı, zümrüt bulmamlı bir şey. Galiba altın mı? Hmm, mağarasından bir milyon tane altından çıkılır. Ya iki tane armadillo öldürdüm diye bunun canı neden bu kötü? Bu nasıl mineshaft? Hayır, doğma. Sen ne yapıyorsun? Ya bu nasıl mineshaft? Bunun yerin altında olması lazım. <laughs> Allah, güzel video içeriği oldu. Evet arkadaşlar, mineshaft buldum ama dünyanın üstünde. Güzel video içeriği oldu. İstemeden video içeriği. Al sana iki tane. Kesinlikle zaten dünya yeni oluşturduğumu siz de gördünüz. Hile yapmış olamam. Meşaleleri de alalım. Sen de açıl. Güzel. Köpeğim olursa isim etiketi işime yarar. Ne oluyor? Ma din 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 o din din dun, bu ne? Caram maram caram maram. Caram maram. Bilirsiniz. Az önce sandıkları nereden bulmuştum? What? Bu nice demişti. Ya bu E yo, burası başka bir yer. Bu sandık. E yo. Ne oluyor? Sandığın rengi değiş. Ne oluyor sandıkların rengi değiş. Ne? Ne? No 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 no. No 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 no. Hayır be, düş. Spawner var değil mi? Sakın bana vurma, çekerim. Demir kılıç var elimde. Ya demir kılıcını düşürseydi bari. Ya bu nasıl seed? Spawn yok ama. Ya bu nasıl seed? Ya bu ne kumlar havada. Dokunayım da düşsünler. Neyse. Ne? Bir saniye. Eee? Minecraft bunu bana açıkla. Ben Minecraft'ımı bilmiyorum yoksa. Minecraft bana bunu acil açıkla. Minecraft'ı tamamen bir profesyonel olarak oynamam lazım. Meşale nerede ya? Ne oluyor? Oyuna daha crafting table yapma. Dur dur dur. Dur. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Kalsın bu meşale. Aa meşale. Alalım. Şimdi burayı taç, taç, taç. Hayır. Ya daha yeni başladım. Bir bismillah Creeper ya. Sen nerede de patlatmaktan hiç üzülmüyorsun ha. Ya video senin yüzünden bir milyon saat önce. Onlar da mansion. Bunlar. Hmm, giden kadar bir daha öleceğim zıplamaktan. Ya kumun üstünde durmuyorsa bunlar kırmızı kumdu doğru. Ya beynim yandı. Burası neresi? Ya ben burayı sömürmüş. E diğer sandık nerede? Mesela ne olmuş ne olmuş duvar edilmiş. Ya az önce de bulduğum alan nerede? Elon Musk. Ha burası. Eşyalarımı yapmadan yapalım.
Açtım tamam ama nasıl? Ha. Mi, mi, mi. Kazmam burada. Yiyeceğim burada. Meşalelerim burada. Tamam, bir kayıp yok. Şimdi alalım. E burada hiçbir şey yok. Of Minecraft, of. Burada bir yer var, burada hiçbir şey yok. Ve bir saat boyunca arar ama hiçbir şey bulamaz. Yaşadı olay. Dı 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 dı. Bütün Minecraft turları. Evet arkadaşlar, sıfır sıfır video sonuna aşağı düşeceğim. Abone olmayı, like atarsanız hiçbir şey olmayacak. Evet arkadaşlar, hiçbir şey. Ve şu tabelayı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O tabelaya abone olsanız ışınlanacağınız yazıyordu. Işınlandığı yer de daha kötü oldu genelde. Sahile giden bir yol. Seni düzelteceğim. Ama bile olmuyor. Olması lazım. Allah'ım benim tanrım anlamasın. Şöyle yapalım. One, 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 two, three. Vagon var mı? Aa. <gasps> Zombi geliyor. He, zombi sesi duydum. Ha, zombi abiler beni korkuttu. Anne. Bir şey diyeceğim, ben dört tane demiri nerede buldum? Ha, video on bir dakika oldu ve hala gece olmadı. Kaç dakikada bir gece oluyor ya? La la la. Beton kaynağımız. Beton değil mi bu? T T K mı? T T K. K. T T K'ymış evet. Atın. Hiçbir işime yaramaz. Geri alıyorum. <laughs> Ben almadım. Kendisi geldi. Neyse. Hiçbir işime yaramayacak. Yani güneş batacak. Ya video on iki dakika oldu. Hiçbir şey yapamadım. Ve sadece zıplıyor. Ya şimdi yaratıklar doğacak ya. Ne? En tepeye çıkacağım. Oha, tepede ağaç varmış.
Direkt orayı birisini almış. Az önce istemiyordum. Şimdi şimdi. Neyse şurayı açalım. Üstüme açasın. Üstüme, üstüme atlamazlar. Üstüme atlarlar bence bunlar. Ben şöyle yapayım. Gelmeyin dostluk şeyi fidanı. Lan bu ne? Kapı gibi burası. Sakinlik. Evet, sakinlik bilmiyorum. E, bu ağacı kırdım ya ben şimdi. Ya yaprakları dökülürse? Ya nerede, ne oluyor? Neresi nerede? Dur, ışığı fırlayacağım. Işığı fırla. Bu ne ya? Bir milyon tane şey gelmiş. Bilirim. Ya ışığı fullledim, daha da beter oldu. Şimdi bir yere kıracağım diye kapatamayacağım. Atarsan. Atamıyor. Şimdi bir atacak. Atamıyor. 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 Dur. Sadece bir tane atabildim. Ağla. Atamıyor ki, atamıyor ki, atamıyor ki. Çipi çipi çapa çapa duvi duvi dava dava ba şova duvi duvi bum bum bum. Dur, sana özel bir hareket hareket. Ya dibime gel de ben de sana boş iş buna denir. Şimdi size özel bir hareketim var. Wait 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 wait. Şimdi dost olma şeyi yapıyorum. El gel, el gel. Dost olduk mu? O zaman geliyorum. Tralalero tralala tralalero. Ah! Ah!
La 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 dur. Bir şey oldu. Şaka yapıyorum, creeper var. Aa, ilk doğduğum yer. Yoksa burada sandık nasıl olsun? Ya hayır, bebek zombi. Ne? Anne. Anne bana ki ver. Anne bana ki ver. Sakın patlama. Ya patladı. Bir buçuk kalp. Tenis. Oh. Babacığım, babacığım. O diğerlerini düşünsene. Buradan Deniz adlı arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bana denizini hep açık tuttu. Ay! Benim. Aa. Aa. Aa, örümcek de var. Bir biz. Ya no. Köy mü o? Ay, ay. Ya nasıl? Nasıl? Ya hayır ya. Ya nasıl? Nasıl ya? Ya, ya, ya oğlum oradan kaçtım. Sadece bir tane ya kaktüse, kaktüsünü ya kaktüse vurarak mı öldüm? Kapatıyorum. Bay bay.